Evet, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümünde deprem çalışmalarının son durumunu değerlendirmek için sizlerle bir araya gelmiş bulunuyorum. Öncelikle altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan, halen tedavi altında olan bütün vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun Türkiye diyorum. Allah memleketimize bir daha böyle bir acı yaşatmasın diyorum. Evet, değerli basın mensupları, tabii altı Şubat iki bin yirmi üçte büyük bir acıyla sarsıldık. Kahramanmaraş'tan ve on bir ilimizden gelen haber bütün Türkiye'yi yasa boğmuştu. Ama depremden hemen sonra milletimizin kadir şinaslığı, milletimizin dayanışma örneği, milletimizin nedenli bu anlamda büyük bir millet olduğu bir kere daha ortaya çıkmış oldu. Bu anlamda ben o kadir şinaslığı gösteren ve devletin millet unsurunun ne anlama geldiğini çok iyi bir şekilde ifade eden aziz milletimize huzurlarınızda şükranlarımı sunmak istiyorum. Evet, devletin millet unsuru üzerine düşeni eksiksiz yerine getirmişti. Ancak devletin bir de iktidar unsuru var. Devletin iktidarı üzerine düşeni yerine getirdi mi? İşte soru burada. Şimdi bu soru tartışmaları beraberinde getirdi tabii ki. Devlet nerede tartışmalarını Sayın Cumhurbaşkanı her mikrofona çıktığında bundan önceki depremlerde devlet nerede, artık bu ifade kullanılmıyor gibi bir ifade kullanıyor. Yani Maraş depreminde dev-, devlet nerede çağrısı yapılmamış. Vatandaşımızdan böyle bir şey gelmemiş. Tam aksine evet, devlet Maraş'ta on bir ilimizde vardı ama oralarda devlet aklı yoktu. Maalesef depreme hazırlık sürecinde de yoktu. Deprem felaketinin yönetilmesinde de yoktu. Deprem sonrasında yürütülen hazırlık çalışmalarında da maalesef devlet aklını orada göremiyoruz. Şimdi değerli milletvekilleri, üç başlıkla konuşacağım. Birincisi depreme hazırlık, ikincisi deprem sonrası yürütülen çalışmalar, üçüncüsü de deprem bölgesi üzerinden yapılan siyaset. Birincisi, Kahramanmaraş depremi beklenen bir depremdi. Böylesine büyük bir deprem bölgede bekleniyordu. Ancak bu depreme maalesef hazırlık yapılmadı. Kahramanmaraş depremine Türkiye'yi hazır hale getirmedi iktidar. Bu anlamda bu iktidarın sorumluluğudur. Bakın biz bu anlamda, ben bir de deprem bölgesinin bir evladıyım. Dolayısıyla, dolayısıyla sorumlu bir siyaset yapmaya gayret gösteriyorum. Yapıcı bir muhalefet ortaya koymaya çalışıyorum. Deprem üzerinden asla siyaset devşirme gayretim yok. Az önce genel kurulda da söyledim. Burada bir kere daha söylüyorum. Deprem üzerinden siyaset devşiren bir anlayışın canı cehenneme diyorum. Bunu da özellikle paylaşmak istiyorum. Şimdi Kahramanmaraş depreminin olacağı belliydi. Böyle büyük bir deprem bekleniyordu. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı yirmi yılda yirmi kere Kahramanmaraş'a gitmiştir. yirmi kere gittiğinde bakın her zaman Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin gönlüne hoş gelecek edeler, Sütçü İmam'ın torunları gibi sözler sarf edeceğine ya bir kere, sadece bir kere belediye başkanını sahneye çıkarıp başkan söyle bakalım Maraş deprem bölgesi, büyük bir deprem bekleniyor Maraş'ta. Sen, sen Kahramanmaraş'ı depreme hazırlamak için ne yaptın, ne yapıyorsun, hazırlığın nedir diye bir kere sorsaydı, bir kere dert edinseydi emin olun Maraş'ın kaderi de bütün illerimizin kaderi de farklı olurdu ama dert etmediler. İtiraz ettiğimiz husus burası ve göstere göstere geldi. Böyle büyük bir enkazın altında kaldık. Depremden sonra deprem sürecinin yönetilmesi e, maalesef bir deprem eylem planı da yokmuş Türkiye'nin. Maalesef orada devlet aklını göremedik dediğim husus burasıydı. Yani Sayın İçişleri Bakanı, dönemin İçişleri Bakanı biz İstanbul'a konsantre olmuştuk gibi bir ifade kullandı. Ben üzülerek söylüyorum ki siz İstanbul'a da konsantre de değilsiniz. Onu da sonunda birkaç cümleyle özetlemek istiyorum. Maalesef deprem e, felaketinin enkazın ortadan kaldırılması süreci de doğru yönetilemedi. Ve sonrasında deprem sürecinin yaraların sarılması süreci. Bakın ben sizinle Eylül ayında da bir araya geldim burada. Deprem bölgesi gözlem raporumuzu paylaştım. Deprem bölgesinde on günlük bir ziyaret gerçekleştirdim. on günlük bir ziyarette bütün deprem bölgesini gezdim. Deprem bölgesinin eksiklerini, deprem bölgesine aksayan hususları Sayın Çevre Şehircilik Bakanı'yla da paylaştım. İktidar Partisi'nin yetkilileriyle de paylaştım. Bütün milletvekillerimize paylaştım. Buradan da sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaştım. Bakın Eylül ayı on iki Eylül'de yapmıştık bu toplantıyı. on günlük bir ziyaretin sonucunda bu raporu, bu raporu oluşturduk. Rapordaki en önemli not deprem bölgesinde yeterli konut yapılmıyor notuydu. Bakın deprem bölgesinde yeterli konut yapılmıyor notuydu. Ben bu itirazları yönelttiğimde iktidar partisindeki arkadaşlar bize devlet sayıyla konuşur diye cevap verdi. Sayılar bunu söylemiyor. Evet yapılıyor dediler. Ben de devlet vicdanıyla konuşur. Ben vicdanlı bir siyasetçiyim. Deprem bölgesinde ne gördüysem onu konuşuyorum dedim. Bakın şimdi iktidarın sayılarla nasıl dans ettiğini, sayılar üzerinden, bakın az önce söyledim. Asla deprem üzerinden siyaset yapmıyoruz, yapmayacağız. Ancak deprem üzerinden nasıl siyaset yapıldığını size buradaki sayılarla göstermek istiyorum. İktidarın farklı farklı açıklamalarıyla göstermek istiyorum. Değerli basın mensupları, eğer bir yerde bir konut yapılacaksa bunun sayısı bellidir. Kaç tane ihale edilmiştir, kaç tanesinin inşaatı başlamıştır, kaç tanesi bitmiştir, kaç tanesi teslim edilmiştir. Ya bunu devlet sayılarla böyle konuşuyor değil mi? Bakın otuz bir Mart iki bin yirmi üçte Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada bir yıl içerisinde üç yüz on dokuz bin konutu teslim edeceğiz, altı yüz elli bin konut yapılacak toplamda diyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki on dört Eylül iki bin yirmi üçte ne diyor? sekiz yüz elli bin konut yapılacak. Ya şimdi Sayın Cumhurbaşkanı altı yüz elli bin diyor. Çevre Şehircilik Bakanı sekiz yüz elli bin diyor. Olabilir. Sonradan rakamlar güncellenmiştir. Yalnız devamla biz Ekim ayının hemen meclis açılır açılmaz bir e, grup önerisi vermiştik. Deprem bölgesinin e, gözlemlerimiz orada bir meclis araştırması kurulmasını istemiştik. Ben yeterli konut yapılmıyor dediğimde AK Parti adına kürsüye gelen Hatip Bülent Tüfekçi, deprem bölgesinin bir milletvekilidir. Ee, yıl sonuna kadar, bakın dört Ekim tarihli tutanaklara bakabilirsiniz. Yıl sonuna kadar burada tutanağı da getirdim. yüz seksen dört bin kalıcı konut teslim edeceğiz diyor. Sayın Bülent Tüfekçi eski bakandır, Malatya'nın milletvekilidir. otuz bir Aralık'ta yüz seksen dört bin konut teslim edildi mi? Biz onu, hadi Sayın Cumhurbaşkanı bize bir yıl süre verin demişti ya, Şubat iki bin yirmi dört olarak algıladık. Şubat iki bin yirmi dörde geldik. Ne kadar konut teslim ediliyor bugün? kırk altı bin. Bakın kırk altı bin konut teslim ediliyor. O da iktidarın açıklaması. Onu da e, araştıracağız. Onu da takip edeceğiz. Gerçekten kırk altı bin yapılıyor mu? Ancak ya şu yüz seksen dört bin yok. Sayın Cumhurbaşkanı dediği üç yüz on dokuz bin sayısı hiç yok. Hiç yok. Dolayısıyla burada iktidarın, üzülerek söylüyorum, özellikle genel seçim öncesinde sayılar üzerinden deprem bölgesine bir mesaj vermek istediği, sayılar üzerinden deprem bölgesinde siyaset yaptığını üzülerek görmüş oluyoruz. Bugün ayrıca yerel seçim öncesinde de nasıl siyaset yapıldığından sonra değerlendireceğim. Değerli basın mensupları, deprem bölgesinin başta konut barınma ihtiyacı olmak üzere önemli sorunları var. Benim en çok korktuğum husus şudur. Yerel seçimi de bir geçiştirelim. İktidar bu havada. Yerel seçimi de bir geçiştirelim. Ondan sonrasına bakarız. Ondan sonrası deprem bölgesi on yıllar boyunca bu konut sorununu üzülerek söylüyorum ki bu iktidarın bu anlayışıyla yaşayacak. Maalesef tablo bu. Umarım yaşamaz ama bu gidişat gidişat değildir. İktidar verdiği sayılar bugün ortaya konulan sayılarla çelişmektedir. Dolayısıyla deprem bölgesinin barınma sorunu devam etmektedir. Şimdi deprem bölgesinin başka sorunları da var. Neler var? Hala ağır hasarlı binaların yıkılmadığını görüyoruz. Şehirlerin şantiye alanına döndüğünü görüyoruz. Hafriyat kaldırma işlemlerinin maalesef ağır yürüdüğünü görüyoruz. E, hafriyat kaldırma işlemleri sırasında yerinde ayrışma diye bir işlem var. Bu yerinde ayrışma sürecinin şehirlere sağlık sorunları olarak geri döndüğünü görüyoruz maalesef. Şehirlerimizde içme suyu sorunlarının Hatay, Adıyaman, Malatya, sadece Hatay'da değil Sayın Cumhurbaşkanım sorun, Hatay, Adıyaman, şey, Adıyaman, Malatya gibi şehirlerde de önemli sorunlar var. Oraya da ayrıca geleceğim. Ee, Eğitim faaliyetlerinde önemli aksamalar var. Hala konteyner ihtiyacı var. Çadırlarda yaşayan vatandaşlarımız var. Maalesef deprem bölgesinin tablosu bu. Şimdi biz burada yapıcı siyaset anlayışımızla bölgedeki durumu iktidar yetkilileriyle paylaşmaya, çözüm önerilerimizi sunmaya, yapıcı muhalefet anlayışımızı ortaya koymaya devam edeceğiz değerli basın mensupları. Şimdi geldiğimiz noktada, geldiğimiz noktada deprem bölgesinin önemli sorunları iktidar tarafından hala çözülememiştir. Ancak buna rağmen Sayın Cumhurbaşkanı geçen gün Hatay'da, Hatay'da e, yerel seçim e, öncesi refleksiyle olsa gerek e, basına da düşen şu önemli, bana göre e, çok büyük bir siyasi gaftır. Az önce de bununla ilgili genel kurulda büyük tartışmalar oldu. Bakın, depremin siyaseti olmaz. Hizmetin siyaseti olmaz. Yerel yönetimler sizin partinizden değildir diye oraya siyaset yapamazsınız. Oraya ayrıcalıklı bakamazsınız. Şimdi ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı Hatay'da? Merkezi yönetimiyle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Şu anda Hatay garip, mahzun kaldı dedi. Şimdi partisiz ve tarafsız Cumhurbaşkanı'nın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha iyi anlıyoruz değil mi? Şimdi soruyorum, bütün kamuoyuna soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanı eğer partisiz olsaydı, yerel seçimlerden önce kendi partisinin belediyesi olmayan bir şehirde bu taraflı konuşmayı yapar mıydı? Yapmazdı. Arkadaşlar özür dilerim. Yapmazdı. Bütün mesele yerel seçimler öncesi ortaya konulan bir refleks. Refleks. Biz Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın siyaset yaptığı, Cumhurbaşkanı'nın yerel seçimler için illeri gezdiği, Cumhurbaşkanı'nın diğer partileri karşısına aldığı bir siyasi iklim istemiyoruz. Biz Cumhurbaşkanımızın, Cumhurbaşkanımızın tarafsız olduğu, Cumhurbaşkanımızın partisiz olduğu bir Türkiye istiyoruz. Bu da sistem eleştirimiz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın gözüyle bir an bakmış olalım. Asla o gözle bakmam siyasete. Ee, o dediği sözden hareketle. Şimdi ne dedi? Hatay Belediyesi'ni vizyonsuzlukla suçladı. Deprem çalışmalarına yetersizlikle suçladı. Peki gelelim Malatya'ya, Adıyaman'a. Ben Adıyaman'ı gezdim. Ben Malatya'yı gezdim. İktidar Partisi'nin belediyeleri olan yerleri gezdim. Arkadaşlar orada da çok büyük sorunlar var. Orada da altyapı sorunu var. Orada da yıkılmayan binalar var. Orada da içme suyu sorunu var. Sizin belediyelerinizde her şey güllük gülistanlık değil. Demek ki sorun, demek ki sorun yerel yönetimlerden önce az önce söylediğim ortada olmayan devlet aklında. Şimdi biz, biz şunu özellikle paylaşmak istiyorum.
Özetle değerli basın mensupları, e, biz deprem bölgesinin hem bir evladı olarak hem de deprem bölgesinin bütün illerini yüreğinde bir memleket gibi gören bir milletvekili olarak, bir grup başkan vekili olarak bölgeyle ilgili yapıcı muhalefet anlayışımıza devam edeceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. Deprem bölgesinde yeterli sayıda konut yapılana kadar bunu gündem yapacağımızı, deprem bölgesinin sorunlarının çözülene kadar bunu yapıcı bir şekilde gündem yapacağımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Son olarak da iktidara bir çağrımız, az önce de söyledim, farklı farklı açıklamalar yaptınız, farklı farklı sayılar verdiniz. Geldiğimiz noktada ne üç yüz on dokuz bin konut var ortada, ne yüz seksen bin konut var ortada, ne de ne de e, yüz bin konut var ortada. Geldiğimiz noktada kırk altı bin sayısını zikrettiniz. Yani şu anda yapılabilen konut bu. Bu tabloda bizim Eylül ayında deprem bölgesine yaptığımız ziyarette ve şu raporda açıkladığımız e, gözlemde gözlemimizi haklı çıkarmıştır. Keşke ben haksız çıkaydım. Keşke ben şu raporda haksız çıkaydım da iktidar bu konutları yapmış olsaydı. Ben yanılmışım der, özür dilerdim. Ancak bugün özür dilemesi gerekenler şu sayıları verip de bugün bu sayıların yanına dahi yaklaşamayan iktidar yetkilileridir. Burada özellikle paylaşmak istiyorum. Evet değerli basın mensupları, deprem bölgesindeki çalışmalarımıza yapıcı bir muhalefet anlayışıyla devam edeceğimizi, asla siyaset refleksi gütmeyeceğimizi, siyasi beklenti olmaksızın bu milletin, bu ülkenin bize yüklediği tarihi bir sorumluluk olarak bu konunun takipçisi olacağımızı ifade ediyor. E, toplantımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, sorunuz varsa alabilirim. Sanırım yok. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bunu daha önce atmıştık. Teşekkür ediyorum.